Merhaba Seray.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Hmm, ne oynuyorsun?
Tiyatro Peppa.
Hmm, oyna bakalım.
Aa! Anne.
Evet, dikkat etmen gerekiyordu.
Bak.
Yoksa yaralanabilirsin. Tabii güzel oynaman lazım.
Tamam.
Seray, burada tospik görüyorum ben bir tane.
Tospik mi?
Evet.
Tospik mi? Hayır, görünmüyor.
Tospik, tospik canım arkadaşım.
Tospik yok.
Yok mu? Aa.
Görünüyor mu?
Mm-mm.
Baba. Görüyorum.
Seray, senin tişörtünde ne var?
Kayıyor.
Aa, Kylie ile Rosie ne yapıyorlar?
Top oynuyorlar.
Aa, çok tatlılarmış ya.
Ama dalga gelir, dalga, ben dalga yapınca bir sürü köpek oldu.
Hmm.
Çilek görünce daha çok çilek oldu.
Vay canına.
Sonra Kayı geldi.
Sonra ne oldu?
Hmm, üstümü değiştirdi. Baksana saçlarıma.
Aa, çok güzel olmuş. Kim yaptı onları?
Şimdi sen.
Ben mi?
Evet.
İyi düşün.
Hı.
Başka kim yapmış olabilir?
Hı. Hı.
Hani baş harfi İ ile başlıyor.
He?
Baş harfi İ.
Aşağı iğnede.
İ ile başlıyor ismi.
Sen başarılısın.
İ ile başlayan kim var bizim evde? İsmi İ ile başlayan.
Abla, anne, Furkan, ben, an, a, abla,
Ablanın adı ne?
İyen,
<laughs> Yani kim örmüş?
İ, İyen.
Aferin sana.
Şimdi Furkan'ın adı.
Abinin adı ne?
Furkan'ın adı.
Furkan'ın adı ne?
Kayagöz.
<laughs> Peki.
Şimdi Aysun ben de, ben de siyah yamak.
Aferin sana. Biz nerede oturuyorduk Seray?
Beylikdüzü.
Aferin, öğrenmişsin.
Bunlar, bunların arasında halkalı dedim. Aa, bu yaban.
Evet, nereden çıkmış o?
Oldu.